Arkadaşlarım hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Dağılma döneminin siyasi olaylarıyla yola devam ediyoruz. Hadi hocam hadi çok zaman kaybetmeyelim, devam edelim. Heyecanlıydı, aynen öyleydi. Hadi başlayalım arkadaşlarım. Baktığımızda dağılma döneminin siyasi olaylarında artık 1853-56 Kırım Savaşı var arkadaşlarım. 1853-56 Kırım Savaşı'nda bakın ne olacak? Osmanlı Devleti ile Rusya savaşacak. Ama neden? Bakın Ruslar sıcak denizlere inmek istiyorlar mı? İstiyorlar. Bunun dışında Panslavizmi uygulamak istiyorlar mı? İstiyorlar. Osmanlı Devleti'ni parçalamak istiyorlar mı? İstiyorlar. Kutsal yerler sorunu var arkadaşlarım. Bu kutsal yerler sorunu Rusya'nın Ortodoksların koruyucusu olmasından ileri gelen bir sorun. Bunun dışında mülteciler sorunu var. Rusya'dan kaçan kişileri biz kendi ülkemize yerleştiriyoruz. Yine bunlar da savaşın sebepleri arasındadır. Ve nihai olarak 1853-56 yıllarında Kırım Savaşı'nda Osmanlı Devleti ile Rusya karşı karşıya gelmiştir ama bu kadar olmuyor. Çünkü biz burada ne yapacağız? Denge politikasını uygulayacağız. Bakın arkadaşlarım, Osmanlı'nın yanında olan devletler İngiltere, Fransa, Allah yetmiyor başka, Piemonte, bunun dışında arkadaşlarım Avusturya. İşte bu devletlerin hepsi Osmanlı'nın yanında oluyorlar ve biz bu kadar devlet birleşerek Rusya'yı mağlup ediyoruz. O zaman unutma değerli kardeşim. Kimler varmış? Osmanlı Devleti denge politikasını uygulamış. Osmanlı'nın yanına İngiltere gelmiş mi? Gelmiş. Fransa gelmiş mi? Gelmiş. Avusturya gelmiş mi? Gelmiş. Piemonte gelmiş mi? Gelmiş. Bunlar babalarının hayrına mı geldiler? Ondan değil. Neden geldiler biliyor musunuz? Osmanlı'yı Rusya'ya vermeyelim. Osmanlı topraklarını kendi aramızda paylaşırız diye geldiler. Ve arkadaşlarım onların desteğiyle Osmanlı Devleti Rusya'yı ne yaptı? Mağlup etti ve bu savaşı kazandı değerli dostlarım. Şimdi biz savaşı kazandık mı? Kazandık arkadaşlarım. Fakat bu savaş sırasında Sinop baskınında Osmanlı donanması bir kez daha yakıldı. Ya arkadaşlar kafayı yiyeceğim. İnebahtı'da yaktılar. Çeşme'de yaktılar. Navarin'de yaktılar. Şimdi de Sinop'ta yaktılar. Ruslar sürekli bizim donanmamızı yakıyor ya. Ve arkadaşlarım bakın Sinop baskınında Osmanlı Devleti'nin donanması tarihte son kez Ruslar tarafından yakılmıştır. Sinop baskınında Kırım Savaşı sırasında. Maddeleri tek tek ele almamız gerekiyor. İlk olarak Osmanlı Devleti Avrupa hukukundan faydalanacak ve Avrupa Devleti sayılacaktır diyor. Dikkat edin arkadaşlarım. Burada Osmanlı Devleti ilk kez Avrupa Devleti sayıldı. Osmanlı Devleti ne yapmış? İlk kez Avrupa Devleti sayılmış. Bakın zaten burada Avrupa Devleti sayılacaktır da diyoruz. Devam edelim. Osmanlı Devleti toprak bütünlüğü Avrupalı devletler tarafından korunacaktır diyor. Arkadaşlar bizim topraklarımızı Avrupalı devletler koruyormuş. Demek ki Osmanlı kendini koruyamayacak kadar nedir? Güçsüzdür. İşte bu yorumu yapabilmeliyiz. Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü Avrupalı devletler koruyacak diye bir madde varsa bu Osmanlı'nın kendisini koruyamadığı anlamına gelir çünkü. Peki devam edelim. Arkadaşlar diyor ki madde, hem Osmanlı Devleti hem de Rusya Karadeniz'de donanma ve tersane bulundurmayacaktır. Ne demek ya? Arkadaşlar bana Avusturya, Piemonte, İngiltere, Fransa yardım etti de ben Rusya'yı 1853-56 yıllarında yaşanan Kırım Savaşı'nda yenmedim mi? Yendim. Ama adamlar diyorlar ki hem Osmanlı hem de Rusya Karadeniz'de donanma ve tersane bulundurmayacak. İyi de ben yenmiştim bu savaşı. Benim bulundurup Rusya'nın bulunduramaması lazım normalde. Ama bakın Osmanlı Devleti cephede kazandığı bu savaşı maalesef masa başında kaybetmiştir. Yani bu madde Osmanlı'yı yendiği halde yenilmiş gibi gösterir. Osmanlı'yı yendiği halde yenilmiş gibi gösteriyor bu madde. Çünkü ben savaşın kazanan tarafıyım. Karadeniz'de ben donanma ve tersane bulundurmalıyım ama Rusya bulundurmamalıydı normalde. Peki gelelim, burada önemli bir ifademiz var. O nedir? Islahat Fermanı bu anlaşmaya arkadaşlarım madde olarak eklenmiştir. Bak şimdi ben daha önce 1840 yılında Londra Konferansı kararlarında etkili olabilmek için Tanzimat Fermanı'nı ilan ettim mi? Ettim. Avrupalılara şirin görüneyim diye. Burada ise arkadaşlarım Paris Anlaşması ve Paris Konferansı kararlarında, Kırım Savaşı'ndan sonra yapılan Paris Anlaşması ve Paris Konferansı kararlarında etkili olabilmek için neyi ilan ediyorum? Islahat Fermanı'nı ilan ediyorum. Üstelik bu ıslahat fermanı anlaşma metnine madde olarak ekleniyor. Madde olarak ekleniyorsa sen eğer ıslahat fermanında yer alan herhangi bir şeyi yapmazsan Avrupalı devletler biz bunu Paris Anlaşması'na madde olarak eklemiştik, bak yapmamışsın diyerek bizim iç işlerimize karışmazlar mı? Karışırlar arkadaşlarım. O yüzden bu iç işlerimize karışma fırsatı tanımıştır maalesef oradaki devletlere. Peki gelelim arkadaşlarım Kırım Savaşı'nın ilklerine. Bu savaşın ilklerinden karşımıza soru gelebilir. Çok çok önemli. Mesela bu savaş sırasında ilk dış borç alındı. Arkadaşlarım ilk dış borç. İlk Dış borç. İlk dış borcu aldığımız devlet İngiltere'dir. Peki hocam ben bunu neyle karıştırmayayım? En çok dış borç ile karıştırma. İlk dış borç derse Kırım Savaşı sırasında İngiltere'den aldım. En çok dış borç derse Fransa'dan alınmıştır çeşitli dönemlerde arkadaşlarım. Aman dikkat, bunu karıştırmıyoruz. Gelelim ilk telgraf hattına. Arkadaşlar bize dendi ki ya bu savaş sırasında biz Rusya'ya karşı İngiltere, Piemonte, işte Fransa, Avusturya olarak Osmanlı'yı destekliyoruz dediler. Tamam ama Osman dediler iyi şekilde haberleşmemiz lazım. Telgraf hattını bir aç bakalım dediler. Bizde dedim telgraf hattı yok. Tamam o zaman Jülide olsun der gibi. Bizde telgraf hattı yok dedim. Ya dediler nasıl telgraf hattın yok ya? Yok dedim. 19. yüzyıl telgraf hatsız devlet mi kaldı be dediler. Telefonsuz ev mi kaldı dediğimiz gibi. Çıkar telefonunu <laughs> göster, çıkar telgraf hattını göster der gibi oldu. Yok bizde. Böyle olunca dediler ki bize ilk telgraf hattını kuracağız dediler. Ve arkadaşlarım bizim Kırım Savaşı sırasında İngiltere'nin desteğiyle ilk telgraf hattımız İstanbul, Edirne, Şumlu arasına kuruldu. Ve bu savaş sırasında Levent ve Selimiye kışlalarında yaralılarımızı tedavi etmeye gelen bir kadın var. Kim o kadın arkadaşlarım? O kadının adı Florence Nightingale. Florence Nightingale elinde geliyor böyle geceleri bizim askerlerimizi, yaralılarımızı tedavi ediyor. İşte bu kadın dünyada modern hemşireliğin kurucusudur. Florence Nightingale. İşte geceleri geliyor. Oradan lambalı kadın, ellerinde bak adı da neymiş? Florence Nightingale'miş. Floresan geceleri geliyor. Dünyada modern hemşireliğin kurucusu deyip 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 o şekilde aklında tut bunu. Dünyada modern hemşireliğin kurucusu derse cevabım Florence Nightingale olacak. Hangi savaşta ortaya çıktı derse Kırım Savaşı'nda ortaya çıktı diyeceğiz. Bu da arkadaşlarım önemlidir. Florence Nightingale'i de birlikte şöyle bir işaretleyelim. Ve arkadaşlarım gelelim en temel noktalardan birine. Osmanlı donanmasının yakıldığı yerler. Bunları ne olarak kodluyorduk? <clears throat> İçiniz olarak kodluyorduk. İçiniz ya da içenasi olarak kodlayın. İnebahtı, Çeşme, Navarin ve Sinop. Baktığımızda İnebahtı baskını. İnebahtı baskını neden olmuştu? Biz 2. Selim döneminde Kıbrıs'ı almıştık ve Haçlılar gelip İnebahtı'da bizim donanmamızı yakmışlardı. Bu ilk baskınımızdı. Şöyle şifremizde yazalım. İçiniz. Peki arkadaşlarım Çeşme baskını 1768-1774 yılları arasında Rusya ile savaşmıştık. Hatta bu savaşın sonucunda Küçük Kaynarca Anlaşması'nı imzalamıştık. İşte bu savaşta benim padişahım 3. Mustafa'ydı ama Küçük Kaynarca Anlaşması'na imza atan padişahım 1. Abdülhamit'ti. Çünkü 1768-1774 Osmanlı-Rus Savaşı'nın tam böyle sonunda 3. Mustafa vefat ediyor ve başa 1. Abdülhamit geçiyor. O yüzden Küçük Kaynarca Anlaşması'nı imzalayan 1. Abdülhamit'tir. İşte Küçük Kaynarca Anlaşması'na giden yolda, yani 1768-1774 Osmanlı-Rus Savaşı'nda Ruslar bizim donanmamızı Çeşme baskınında yaktılar. Bu donanmamızın ikinci baskınıdır. Gelelim başka bir önemli konuya. Biz Rum isyanını Kavalalı Mehmet Ali Paşa ile bastırmadık mı? Bastırdık. Biz isyanı bastırınca İngiltere, Fransa ve Rusya Navarin'de bizim donanmamızı yakmadılar mı? Yaktılar. İşte arkadaşlarım 2. Mahmut döneminde de Navarin'de donanmamız yakıldı. Bu oldu 3. Gelelim dördüncüsüne. Arkadaşlarım savaşın adı Kırım Savaşı. Kırım Savaşı sırasında Ruslar Sinop baskınında Sultan Abdülmecit döneminde bizim donanmamızı yaktılar mı? Yaktılar. Bu da Osmanlı'nın donanmasının son kez yakılışı olmuştur. Hocam ne duruyoruz? Durmayalım, hızımızı almışken devam edelim. Edelim. 1853-56 Kırım Savaşı'ndan sonra çok farklı gelişmeler yaşanmadı bir süre. Dünya sakinliğini korudu. Ama arkadaşlarım 1875 yılında Tersane Konferansı toplandı. Tersane Konferansı toplandı demeyelim de şöyle diyelim. 1875'te Balkan bunalımı ortaya çıktı. Balkan bunalımından sonra arkadaşlarım Balkan bunalımını çözmek için Tersane Konferansı toplandı. Ve Tersane Konferansı'nda biz ne yapıyoruz? Balkan bunalımını konuşuyoruz. Hadi gelin bir bakalım. Arkadaşlarım geldik Tersane Konferansı'na. Burada neyi çözmek için toplandık biz? Balkan bunalımını çözmek için toplandık. Dedik ki biz, ya biz bu Tersane Konferansı'nda etkili olmalıyız. O yüzden etkili olabilmek amacıyla 2. Abdülhamit tarafından meşrutiyet ilan edildi. Birinci meşrutiyet ilan edildi ve Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası olan Kanun-i Esasi yürürlüğe koyuldu. Bak şimdi arkadaşım, şurada hemen bir gruplama yapacağım. Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesi nerede oldu? Mısır meselesinin görüşüldüğü Londra Konferansı'nda oldu. Peki Islahat Fermanı nerede oldu? Islahat Fermanı ise Kırım Savaşı'ndan sonra toplanan Paris Konferansı'nda ve Paris Anlaşması'nda oldu. Peki arkadaşlarım buraya geldim. Burada benim neyim var? Pardon, birinci meşrutiyetim var. Birinci meşrutiyet ise arkadaşlarım Tersane Konferansı ya da Balkan bunalımının konuşulduğu Tersane Konferansı sırasında ilan edildi. Dolayısıyla Tanzimat Fermanı ilan ettik çünkü Mısır meselesinin görüşüldüğü nerede? Londra Konferansı'nda etkili olmak istiyoruz. Islahat Fermanı'nı ilan ettik çünkü Kırım Savaşı'ndan sonra toplanan Paris Konferansı'nda etkili olmak istiyoruz. Burada ise Balkan bunalımı sebebiyle toplanan Tersane Konferansı sırasında Birinci Meşrutiyeti ilan ederek ilk kez halkı yönetime dahil ediyoruz ve Osmanlı Devleti'nin ilk yazılı anayasası olan Kanun-i Esasi'yi yürürlüğe koyuyoruz. Ve arkadaşlarım Rusya Tersane Konferansı'nda bize dedi ki, daha doğrusu biz ona dedik ki, bak Rusya, bizim Balkan topraklarımızda yer alan vatandaşları kışkırtma. Biliyoruz panslavizm politikasını uygulamaya çalışıyorsun ama senin yüzünden bu adamlar isyan ediyorlar, senin yüzünden vergi vermiyorlar dedik. Rusya bize ne dedi? Kardeşim dedi, bu adamlara sahip çıkamıyorsan bunları bağımsız bırak o zaman dedi. Sen nasıl konuşuyorsun ya dedik Rusya'ya ve biz Rus elçisini konferanstan kovduk. Rus elçisini konferanstan kovunca Rusya da bunu bir savaş nedeni saydı arkadaşlarım. Ve ortaya 1877-1878 Osmanlı-Rus Harbi çıktı. Osmanlı-Rus Harbi'nin diğer bir adı neymiş? 93 Harbi'ymiş değerli dostlarım. Şimdi ne oldu bakın bir daha ele alıyoruz. Balkan bunalımı çıktı. Balkan bunalımını çözmek için Tersane Konferansı'nı topladık. Tersane Konferansı'nda etkili olabilmek için birinci Meşrutiyeti ilan ettik ve Kanun-i Esasi'yi yürürlüğe koyduk. Yine de bir savaşı durduramadık. Bunun sonucunda 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı diğer bir isimle 93 Harbi çıktı. Şimdi gelelim arkadaşlarım buraya. Bu savaş nasıl cereyan etti? Ben size onu bir anlatayım. Şuradan kalemimi alayım. Bakın arkadaşlarım. Burası Osmanlı Devleti'nin toprağı olsun. Ruslar bize bu savaş sırasında 93 Harbi'nde iki koldan saldırıyorlar. Biri Balkanlar üzerinden, biri Balkanlar üzerinden. Balkanlar. Bir diğeri ise Kafkaslar üzerinden. İşte bakın arkadaşlarım, Kafkaslar üzerinden saldırıyorlar ya. Burada benim bir kadın kahramanım ortaya çıkıyor. Kim o? Nene Hatun. Nene Hatun Erzurum'da Aziziye Tabyası'nda sen kadınsın savaşta ne işin var diyenlere benim çocuklarım anasız yaşar da vatansız yaşayamaz diyerek Erzurum Aziziye Tabyası'nda düşmanla çarpışmış bir kadındır. Ben Kafkas cephesinde kimi çıkardım? Nene Hatun'u çıkardım. Bu önemli. Peki hocam Balkanlarda ne oldu? Bana Balkanlardan da saldırıyor Ruslar. Burada ise arkadaşlarım ölürüm de Plevne'den çıkmam diyen Plevne müdafi. Plevne müdafi. Yani Plevne'nin savunucusu ya da Plevne kahramanı olarak bilinen kimi? Gazi Osman Paşa'yı. Buraya yazamadım. Gazi Osman Paşa'yı çıkardım. Arkadaşlarım o zaman unutmayın. 93 Harbi sırasında benim Erzurum Aziziye Tabyası'ndaki kahramanım Nene Hatun. Nene Hatun'a dikkat edin. Nene Hatun milli mücadele sürecinde değildir. 93 Harbi'ndedir. 93 Harbi ise 1877-1878 yıllarında yaşanan Osmanlı-Rus Harbi'dir. Tamam.
Kafkaslar'da Nene Hatun'u çıkardım. Güzel. İyi de hocam Balkanlar'da kim çıkmıştı? Plevne müdafi, Plevne'nin koruyucusu olarak bilinen, Plevne kahramanı olarak bilinen Gazi Osman Paşa'yı çıkardım. Yahu Gazi Osman Paşa öyle bir adam ki adamın adına Mehter Marşları yazılmış. Ne diyordu Mehter Marşı'nda? Tuna Nehri akmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa Plevne'den çıkmam diyor diyordu. İşte o yüzden hem Nene Hatun hem de Gazi Osman Paşa muhtemel soru adayıdır. Ben bu kahramanları çıkardım ama yine de bu savaşta yenildim. Yani 93 Harbi Osmanlı Devleti'nin mağlubiyetiyle son bulmuştur. Hadi gelin ona bir bakalım. Şimdi arkadaşlarım bakın. Bakın burada ne oldu? Nene Hatun, Balkanlarda Plevne müdafi ya da Plevne kahramanı olarak bilinen Gazi Osman Paşa çıktı. Nene Hatun'u işaretledim. Gazi Osman Paşa'yı işaretledim. İkisi de muhtemel soru adayı. Gelelim bu anlaşmanın sonucuna. Bu savaşın sonucuna. Osmanlı burada yenildi. Ve yenilince önce Ayestefanos Anlaşması imzalandı. Fakat Osmanlı ile Rusya arasında imzalanan Ayestefanos Anlaşması'yla Ruslar rahatça sıcak denizlere inebiliyorlardı. İşte bu yüzden arkadaşlarım İngiltere ve Fransa Rusya'ya bu anlaşmayı iptal edeceksin diye baskı yaptılar. O yüzden Ayestefanos Anlaşması imzalansa da iptal edildi ve bunun yerine Osmanlı'nın Rusya ile imzaladığı anlaşma Berlin Anlaşması oldu. Yani Ayestefanos iptal edilmiş, yerine ne imzalanmış? Berlin Anlaşması imzalanmış. Şimdi birlikte Berlin Anlaşması'nın maddelerine bir bakalım. Diyor ki bana Berlin Anlaşması. Burada diyor Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız oldu. Panslavizm politikası hayata geçiyor. Arkadaşlarım Berlin Anlaşması'yla Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız olmuştur. Bunları Sakar olarak kodlayın. Sırbistan, Karadağ, Romanya. Devam edelim. Kars, Ardahan, Batum Rusya'nın oldu. Doğu Beyazıt ise Osmanlı Devleti'nin oldu. Şimdi Berlin Anlaşması'ndan önce ne oldu biliyor musunuz? Şuraya alayım da öyle anlatayım. Berlin Anlaşması'ndan önce biz ilk 93 Harbi bitince Ayestefanos'u, diğer bir adıyla Yeşilköy Anlaşması'nı imzalamıştık. Sonra İngiltere bizim yanımıza geldi. Bize dedi ki Osmanlı bak Ayestefanos Anlaşması Rusların sıcak denizlere inmesini sağlayan bir anlaşma. O yüzden bunu kabul etmiyoruz. Bunun yerine Berlin Anlaşması'nı imzalayacağız. Berlin Anlaşması'nda ben sana destek olmak istiyorum ama bunun karşılığında senden küçük bir isteğim var dedi. Neresi dedim o küçük istek? Dedi ki Kıbrıs'ı bana geçici olarak ver. Biz Kıbrıs'ı geçici olarak Berlin Anlaşması'nda bize destek sunsun diye kime bıraktık?
İngilizlere bıraktık. Destek sundu mu? Sunmadı. Hadi gelin büroya bir bakalım. Arkadaşlarım, Kars, Ardahan, Batum normalde Doğu Beyazıt'ta Rusya'nındı ama burada Doğu Beyazıt bize verilmiş. İşte bu değişen maddedir arkadaşlarım. Normalde Kars, Ardahan, Batum, Doğu Beyazıt Rusya'nın da Ayastefanos Anlaşması'nda. Burada ise Kars, Ardahan, Batum Rusya'nın, Doğu Beyazıt ise bizim olmuş. Benden Kıbrıs aldın İngiltere, bana tek desteğin bu mu? Maalesef bu. Devam edelim. Madde diyor ki bana Ermenilerin oldukları bölgelerde ve Girit'te ıslahat yapılması kararı alındı. Bakın arkadaşlarım, Ermeni sorunu burada ilk defa Berlin Anlaşması'yla uluslararası bir anlaşmaya yansımış oldu. Tamam mıyız? Ermenilerin oldukları bölgelerde ne olacakmış? Islahat yapılacakmış. İşte Ermeni sorunu burada ilk defa uluslararası bir anlaşmaya yansımış oldu Berlin Anlaşması'na. Gelelim Girit'e. Girit'te de ıslahat yapılacakmış. Zaten daha sonra orada ıslahat yapılması için Halepa Fermanı'nı çıkaracağız. Bulgaristan. Bulgaristan üçe bölünerek Osmanlı Devleti'ne bırakılacak. Arkadaşlarım, Bulgaristan'ı üçe bölüyorlar ama Osmanlı'ya bırakıyorlar. Neden? Çünkü Rusların sıcak denizlere inmesini engelliyorlar. Bu da önemlidir. Peki Bosna Hersek Avusturya'ya, Teselya bölgesi ise Yunanistan'a bırakılıyor arkadaşlarım, Berlin Anlaşması'yla. Bakın arkadaşlarım, Sırbistan, Karadağ, Romanya kimin oldu? Bağımsız oldular. Osmanlı Devleti'nden ayrıldılar. Panslavizmin başarısıdır bu. Sırbistan, Karadağ, Romanya yani Sakar bağımsız oldu diyeceksiniz. Bunun dışında Kars, Ardahan, Batum yani Elviye-i Selase Ruslara gitti. Doğu Beyazıt bize geldi. Ve Doğu Beyazıt'ın bize gelmesi için ben ne yaptım biliyor musunuz? Berlin Anlaşması öncesinde bana destek çıksın diye Kıbrıs'ı İngiltere'ye verdim maalesef. Yardım etmiş mi bana? Etmemiş vicdansız İngiltere. Peki Ermenilerin oldukları bölgelerde ıslahat yapılması ve Girit'te ıslahat yapılması kararı alınmış. Girit'te zaten bu yüzden Halepe Fermanı'nı yayınlayacağız. Ermeni sorunu da ilk defa uluslararası bir anlaşmaya yansımış oldu Berlin Anlaşması'yla. Peki Bulgaristan üçe bölünecek ve Osmanlı idaresine bırakılacak. Bu şekilde de Rusların sıcak denizlere inmesi engellenmiş oldu. Bosna Hersek geçici olarak Avusturya'ya bırakıldı. Teselya bölgesi de Yunanistan'a bırakıldı. Ve arkadaşlarım neyi unutmayacaksınız? Plevne kahramanı olan Gazi Osman Paşa'yı unutmayacaksınız. Erzurum Aziziye tabyasında benim çocuklarım anasız yaşar da vatansız yaşayamaz diyen Nene Hatun'u unutmayacaksınız.
Şimdi devam edelim. Arkadaşlarım geldik önemliye. Az önce verdiğim olay. Osmanlı Devleti Berlin Antlaşması'nda İngiltere'den yardım alabilmek için nereyi İngiltere'ye bıraktı? Kıbrıs'ı İngiltere'ye bıraktı. Bu bir. Diğer önemlimize geçelim. 93 Harbi'nden sonra İngiltere Osmanlı toprak bütünlüğünü korumaktan vazgeçti. 93 Harbi'nden sonra İngiltere diyor ki kardeşim ben seni bu zamana kadar korudum. Koruyayım da sen hiç ayakta duramıyorsun ki diyor Osmanlı'ya. O yüzden bundan sonra seni paylaşma planlarına ben de dahil olacağım. Bu zamana kadar senin toprak bütünlüğünden yanaydım. Çünkü senin topraklarının hepsini ben almak istiyordum. Ama artık Rusya da çok güçlendi, Fransa da çok güçlendi. O yüzden İngiltere 93 Harbi'nden sonra Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü korumaktan vazgeçti. Böyle olunca Osmanlı Devleti de kimle yakınlaştı denge politikası gereğince? Almanya ile yakınlaştı. Bazen sorular Almanya demez de Prusya der arkadaşlarım. Aynı şeydir. Tamam mıyız? Gelelim Halepa Fermanı'na. Hani Berlin Antlaşması'nda Girit'te ıslahat yapılacak diyordu ya. İşte bakın Halepa Fermanı'yla Giritli Rumlara imtiyazlar tanınmıştır. Giritli Rumlara imtiyazlar tanınan belge aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Halepa Fermanı'dır. Gelelim Dömeke Meydan Muharebesi'ne. Dömeke Meydan Muharebesi Osmanlı Devleti ile Yunanlılar arasında gerçekleşiyor. Bakın bir tarafta Osmanlı, bir tarafta Yunanlılar savaşıyor. Ve bu savaşı Osmanlı kazanıyor, Yunanlılar kaybediyor. Hatta Mustafa Kemal Paşa diyor ki ben bu savaş sırasında lise çağlarımdaydım. Bu savaşa katılmayı çok istemiştim ama okuldan kaçıp, yurttan kaçıp bu savaşa katılamamıştım diyor. Mustafa Kemal Paşa'nın gençliğimin verdiği heyecan ile bu savaşa katılmayı çok istemiştim dediği savaş aşağıdakilerden hangisidir? Dömeke Meydan Muharebesi'dir. Dömeke Meydan Muharebesi kimle kim arasında? Osmanlı ile Yunanlar arasında. Kim kazandı? Osmanlı kazandı. Bu da arkadaşlarım muhtemel soru adayıdır. Gelelim arkadaşlarım şurada Kuzey Afrika topraklarının kaybedilmesine. Buradan da çok soru geliyor. Arkadaşlarım bakın ilk Kuzey Afrika'da kaybettiğimiz ilk toprak 1830 yılında Cezayir. Cezayir'i kim işgal ediyor? Fransızlar işgal ediyor. Ve Kuzey Afrika'da kaybedilen ilk toprağımız oluyor Cezayir. Gelelim 1881 yılında Tunus'u arkadaşlarım. Tunus'u yine Fransa işgal ediyor. Gelelim 1882 yılına Mısır'ın işgali. Mısır'da ne var? Süveyş Kanalı var. Süveyş Kanalı'nı kim kullanıp sömürgelerine gitmek ister? Tabii ki İngiltere. Dolayısıyla arkadaşlarım İngiltere ne yapıyor? Mısır'ı işgal ediyor. Süveyş Kanalı bu işgalde son derece önemlidir. Gelelim Trablusgarp'a.
Trablusgarp Osmanlı Devleti'nin zaten Kuzey Afrika'daki son toprağı olarak elinde kalıyor. Orayı da İtalya işgal ediyor arkadaşlarım. İtalya Uşi Antlaşması'yla Trablusgarp'ı alınca Osmanlı Devleti'nin 3 kıtadaki hakimiyeti maalesef 2 kıtaya düşüyor değerli dostlarım. O zaman unutma. Tunus'u ve Cezayir'i Fransa işgal etmiş, Mısır'ı İngiltere işgal etmiş, Trablusgarp'ı ise İtalya işgal etmiş değerli dostum. Bu da tamam. Arkadaşlarım, bir dahaki videoda Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyıldaki yani dağılma dönemindeki ıslahatlarına geçiş yapacağız. Bakın arkadaşlarım, önce bir demokratikleşme kronolojisi çizeceğiz. Ondan sonra da ıslahatlara geçiş yapacağız. Şöyle bir tanıtımını da yapayım. Kıymetli arkadaşlarım, sizi buraya alayım ve bu videoda size veda edeyim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnanın bana, bunları hep kendim mantıkla öğreniyorum ve mantığını size anlatmaya çalışıyorum. Umarım başarılı oluyorumdur. Unutmadan şunu söyleyeyim. Sorunuz olursa, bir ihtiyacınız olursa Zeki Hoca hesabına mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için, Tekrar Akademi'yi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Aynı zamanda şunu gerçekten yeniden vurgulamak istiyorum. Arkadaşlar, Tekrar Akademi size çok kıymet veriyor. Sınıf öğretmenliği ÖABT'ciler. Size Tekrar Akademi çok kıymet veriyor. Bu çok güzel bir şey. Lütfen Tekrar Akademi'nin kıymetini bilin. Size şöyle izah edeyim. 2016 yılında kendim tarih ÖABT'ye çalışıyordum. Dershaneye de gidiyordum aslında ama dershanede bile adam akıllı bir tarih ÖABT hocam olmamıştı. Ve beni etkileyen kısım ne biliyor musunuz aslında bu projede? Yani sınıf öğretmenliğinin o kadar çok farklı alanı var ki. Tarih bunların içerisinde sadece 4 soruluk, 5 soruluk bir kısım ama ona rağmen Tekrar Akademi bunu es geçmiyor. Seda Hoca'yı her aradığımda sınıfçılar benim için çok önemli hocam sözünü duyuyorum ondan. Bu çok güzel. Lütfen siz de bu kıymetin karşılığını verin, olur mu? Karşılığı nedir hocam? Arkadaşlar, yani maddi bir karşılığı yok bunun ama lütfen Tekrar Akademi'yi destekleyin. Bunun dışında bir de lütfen çok iyi çalışın ve atanın. Çevrenize de bizi önerin. Sizleri çok seviyoruz. Yeni bir videoda dağılma dönemi ıslahatları videosunda görüşmek üzere. Böyle veda ediyormuş gibi oldu. Yeni videoya geçiyoruz. Hadi. Görüşürüz yeni videoda. Hoşça kalın.